Şu motoru sudan ayırdık. Veya işte su gelmiyor. Boruda su yok. Motor çalışmaya başladı. Şimdi burada görüyorsunuz. 20 saniye içinde şimdi bu error verecek. Susuz kaldığı için. Evet, durdu. Yani diyor ki benim içimde su yok. Lütfen hattı kontrol edin. Böyle olduğu zaman suyu doldurduktan sonra şuradaki hatta basıyorsunuz. Tekrar devreye giriyor. Şu anda pompa çalışmıyor. Çünkü sistem kapandı. Motor kendini korumaya aldı. Bütün testlerimiz tamam. İyi günlerde kullanın. Bunun yanına size bir tane de klepe vereceğim. Klepeniz de burada. Bu da bunun üzerinde şöyle tam takım olarak teslimatı yapacağız.